Herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle sizlere Layer ikiler arasında bir karşılaştırma yapacaktık. Ne zaman çıkmış, ne yapıyorlar, ne kadar sürede ağlarını tamamlamışlar ve bunun Shibarium'la olan bağlantısını e, söyleyecektim. Ekip burada yavaş mı davranıyor, hızlı mı davranıyor? Süreçler nasıl ilerliyor bu Layer iki ağlarının kurulmasında ve sonrakisinde ve daha sonrasında da yaşanacak olan hype. Bunlar üzerinde konuşacaktık. Fakat dün akşam maalesef böyle sürekli yepyeni gelişmeler yaşandı. Bir, Binance'dan Amerika dört milyar dolarlık bir rüşvet veyahut da işte davayı sonlandırma için bir para istedi. Bunun adına rüşvet de denilebilir mi? Veyahut da işte bu parayı niye istiyor? Ve bunun olası sonuçları iki ihtimalli de. Diğer taraftan S E C Kraken borsasına dava açtı. Bunun dün gece e, geç saate de olsa bir tercümesini yayınladık. Bunun hakkında çok kısa bir konuşma yapacağız. E, daha sonra e, neydi? Coin mühendisinin başına gelen o sim kart olayının e, kendi tarafından bir video yayınladı. O videonun e, eleştirisi veyahut da değerlendirmesi yapacağız. Bir de bugün, e, bugün demeyelim de tam olarak saatini de hatta şuradan beri vereyim ben. Ne zamanmış? E, Binance borsasından on dokuz, pardon on dokuz demeyelim. E, evet on dokuz saat önce Binance borsasına e, on yedi ne kadardı? on yedi bin dolarlık veyahut da on yedi bin adetlik bone transfer edildi. Buradan Binance borsasında bone listelemesi gelir mi? Bu dört tane beş tane önemli konuyu tartışacağız. Açıklarken bile iki buçuk dakika geçti. Muhtemelen uzun bir video olacak. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi en baştan başlayalım. İlk önce ne söylemiştik? Şuradan not almış mıydım? İlk önce şunu söylemişiz arkadaşlar. Evet, Binance borsasıyla e, bizim Amerika'nın, bizim Amerika, <laughs> Amerika Birleşik Devletleri'nin Binance'a açmış olduğu dört milyarlık dava. Nedir bu olay? Şimdi Binance Amerika tarafında sürekli eleştiriliyor. Ne için eleştiriliyor? Kardeşim sizde kara para aklama olayı var. Efendim sizde yatırımcıya e, mal kilitleme olayı var. Sizde Hamas, A B D'nin deyimiyle söylüyorum arkadaşlar. E, Filistin'deki Hamas terör örgütü diyor çünkü A B D. Hamas'a yapmış olduğunuz e, para gönderme işlemlerinde yardımcı olmanız. A B D'nin deyimiyle, yine burayı yanlış anlamayın lütfen. Yani o terör örgütüne destek verdiğiniz için e, biz de size yaptırım uygulayacağız gibi söylemler, eleştiriler aşağı yukarı bunlardı.
Bunların tamamını ortadan kaldırmak için kardeşim sen bize dört milyar dolar ver, biz bütün bu olayları görmezden gelelim. A B D tarafından böyle bir mesaj geldi. Şimdi bir kere bu mesaj bile bana göre, ben şimdi hukukçu değilim. Ee, bir de üzerine ekonomiyi yorumlayacak bir hukukçu hiç değilim arkadaşlar. Avukatlar varsa daha iyi bilirler ama az buçuk da mahkeme deneyimimiz var. Şimdi ben kalkıp da e, birine dersem ki kardeşim bana e, bir milyon dolar ver, ben seni görmezden geleyim dersem, bu alttan alttan kara para aklamaktır veyahut da işte rüşvet almaktır yani bunun adı. Bunu devlet yapınca adı başka bir şey olmaz. E, bu budur. Amerika böyle bir istekte bulundu, daha Binance tarafından cevap gelmedi. Şimdi bu olayın etiğini, değini biz tartışacak durumda hiç değiliz. Sonuçta Amerika'dan bahsediyoruz. İstediğini, istediğini yapabilme gücü. Güç budur. Ee, burada dört beş tane aklımda soru var arkadaşlar. Bir, Binance diyelim ki dört milyar doları veriyorum kardeşim ben dedi. Ama bunu demekle daha önce suç işlediğini kabul etmiş olur mu? Yasal taraftan. Şimdi ben dedim ya hukukçu değilim. O yüzden o tarafını bilmem. Ama bu dört milyar doları veriyorsa evet bütün bu şeyleri kabul ettim. Üstü örtülsün diyerek sanki rüşvet verdim gibi olur mu? Soru soruyorum sadece. Bana göre olur. Öyle duruyor çünkü. Çünkü suçsuz olsa niye kalkıp da dört milyar dolar gibi devasa bir parayı versin arkadaşlar? Ee, hocam Binance için dört milyar dolar küçük para. <clears throat> Değil arkadaşlar, dört milyar dolar. Bir anda dört milyar doları çekmeye çalıştığını düşünsene. Bugünkü, e, dünkü bu olaydan sonra Binance, pardon B N B'nin günlük işlem hacmi bir buçuk milyar dolara çıktı. yüz elli milyon dolarlarda takılıyordu. Son üç dört aydır yüz elli iki yüz elli milyon dolarlarda takılıyordu. Sonra üzerine bir buçuk milyar dolar dün geldi. Devasa bir para yani. dört milyar dolar deyip e, Shiba'nın market cap'i. Shiba'yı alıyorsun, hediye ediyorsun. Bu. Şimdi uzlaşmaya giderse hatasını kabul edecek mi? İki, Amerika sadece bir yem mi attı? Tamam. Dedi ki kardeşim ben senin davalarını düşüreceğim dedi. dört milyar doları ver dedi. Diyelim ki Binance da verdi bu dört milyar doları. Sonra başka bir yerden tekrar başka bir şantaj daha gelecek mi? Sonuçta paranın kokusunu almış bir Amerika'dan bahsediyoruz. Kardeşim o zaman senin e, kaşının altında gözün var deyip başka bir yerden daha tekrar gelecek mi? Bir iki milyar da oradan söğüşle. Boğa'ya geldiğimiz zaman sen yirmi milyar dolar daha ver. Bu devam edebilir mi etmez mi? Sonuçta yasal bir prosedürü ne bunun?
Ee, Binance çünkü tamamen kapalı bir kutu. İçeride ne olduğu belli değil. Şirketin yerinin, ana bayinin, o dükkanın, e, franchising verilen yerin ana e, neresi belli değil arkadaşlar. Anası babası şu anda ortada yok. Memleketi yok. O yüzden e, bu şantajlar devam eder mi? Nereye kadar devam eder? Bu da ayrı bir soru. Yine bunlara yüzde yüz cevap veremiyorum arkadaşlar ama mantıklı soru geldiği için soruyorum. Bence devam eder bu arada. Ee, Binance'dan dolayı etmez de C Z'ye der ki kardeşim sen yamuk yapıyorsun der. Bir de C Z'ye laf kilitler. E, C Z para ödeyecekse bunu nereden ödeyecek? Gelecek e, borsadan bir şekilde onu kazanacak, kazandıracak. üç. Diyelim ki C Z uzlaştı. dört milyar doları verdi ki çok ciddi bir miktar. Bu parayı nasıl ve nereden verecek? Sonuçta Binance e, işten çıkartmalara falan başladı. Muhtemelen küçülmeye de gidecek. <clears throat> Gelecek önümüzdeki yıllarda C E X'lerin içindeki o sağlam yerini, e, paranın işte yüzde elliden fazlasının döndüğü Binance borsası yerini daha da aşağılara bırakacak. Yani yüzde yirmi beş, yüzde otuzlara kadar düşebileceğini düşünüyorum ben. E, Binance borsasının hakimiyetini, piyasadaki hakimiyetini. E, böyle bir küçülmenin yanında e, C Z bu parayı nasıl ve nereden verebilir? Bu da başka bir soru. E, aklında ne var? Şöyle mesela Binance borsasında biliyorsunuz bazı kripto paralar girmeden yarım saat önce e, Binance borsası mesela list, listing yapacak ya. İşte bu Müco Coin Binance'da listelenecek. İşte ne zaman? Yarın sekizde. Bu duyurudan önce o kripto paralardan yüklü alımlar geliyor mesela. Atıyorum elli milyon dolarlık, yüz milyon dolarlık veyahut da bir milyon dolarlık, beş milyon dolarlık alımlar geliyor. E daha sonrasında da gidip Binance borsasına listeleme olduğu anda da bu cüzdanlar satıyor. Şimdi bu listelemeyi kim yapıyor? Binance borsası yapıyor. E bu haberi kim duyabilir? Sen ben duyamayız bunu. Borsadan birilerinin duyması lazım. Acaba C Z'nin buralarda parmağı var mı diye sürekli zaten düşünüyordum ben. Eğer ki böyle bir para çıkarsa e, muhtemelen bu para e, C Z'nin cebinden çıkmaz abi. Yatırımcının cebinden çıkar gibi duruyor. Bu da benim şahsi fikrimdir. Yani farklı bir düşüncesi olan varsa lütfen aydınlatsın. Şu ana kadarki tecrübem, edindiğim bilgiler, e, az buçuk e, legal tarafları biliyoruz. Az buçuk illegal tarafları da görüyoruz, duyuyoruz. Öyle söyleyelim. E, coin mühendisinin olayı mesela bambaşka yepyeni bir illegal olaydı. O yüzden de ona da bir değinmek lazım. Burada bence e, C Z'nin cebinden o para çıkmaz abi.
dört. Diyelim ki uzlaşmadı. dört milyar dolarlık dava kripto dünyasına ikinci bir siyah kuğu olayının, yani e, pandemide yaşanan iki bin yirminin Mart'ında yaşanan o çöküş gibi beklenmeyen bir e, çöküş yaşatmak için bir e, domino taşı etkisi olur mu? dört milyar doları çıkartacak, verecek. E, vermiyorum dedi. Suçunu da kabul etmedi. A B D bunun peşini bırakacak mı? Bırakmazsa nereye kadar gidebilecek? Gerçekten G C, e, C Z bu konuda, Binance borsası bu konuda şeffaf olduğunu düşünüyorsa ve suçsuz olduğunu düşünüyorsa ki vermesine gerek yok. A B D başka bir yerden kulp bulup, e, tekrar Binance'ın başına çorap örebilir mi arkadaşlar? Bunlar benim, e, şahsi sorularım. Ama bu olayda kim kazanır? Bu komple, bu Binance olayı uzlaştı veyahut da uzlaşmadı. İki tarafta da kim kazanır? Baba masa kazanır. Yani kumarda bir olay vardır, masa kazanır. Her zaman kazanır bu masa. A kişisi kazanır, B kişisi kazanır ama asıl kazanan kimdir? Her zaman masadır. E, buradaki masa kim? E, bu sorunun cevabı çok önemli. Yani C Z mi masa? Şimdi biz S B F ile alakalı S B F'e masa diyorduk ama yok. S B F bildiğin maşaymış. C Z burada masa mı maşa mı? Bunu da gördükten sonra e, ya C Z ile beraber birileri kazanacak veyahut da o birileri kazanacak ve C Z de kaybedecek maşa olarak. Kimler kaybedecek? E, muhtemelen burada bazı yatırımcılar kaybettirilecek. Çünkü sonsuz bir para yok. Hiçbir tahta sonsuza kadar gitmez. Oldu da bir e, kötü senaryoda e, bir düşüş gerçekleşirse burada küçük yatırımcı der ki kardeşim bu piyasanın harbiden cıvkı çıktı. O yüzden çekiliyoruz, gidiyoruz. Eyvallah der. İki sene sonra da elli kat yukarıdan geriye piyasaya gelir. Geçmişte bu oldu. Muhtemelen bundan sonra da bu olacak. Çünkü hala daha insanların şeyleri çok fazla. Ee, ne diyelim? Güvenleri, piyasaya güvenleri çok fazla arkadaşlar. Şimdi C Z olayı böyle. Kraken tarafına geçecek olursa Kraken tarafında daha önceden de e, S E C buraya dava açıyor. otuz milyon dolar herhalde bir ceza ödettiriyor. Sonra olay kapanıyor. Muhtemelen buradaki olayda da böyle bir şey olacak. on bir tane kripto paranın adı geçiyor. Shiba veyahut da Doge bunlardan arasında yok. Ama sadece Kraken muhtemelen bir ceza ödeyip o e, olay kapanır. Asıl önemli olan olay e, bizim Binance tarafı arkadaşlar.
Bu konuyla alakalı, e, bu bizim e, Binance olayıyla alakalı paylaşılan verilerde dört milyar dolara ciddi para diyen bir Efe Bulduk abimiz var. Astronomika'da diyor ki e, dört milyar doları öderse ben suçlu olduğumu kabul eder miyim? Kabul ediyorum e, diyebilir. O yüzden e, aşağıya tükürseniz sakal, yukarıya tükürseniz bıyık kıvamında arkadaşlar. İkinci bir olayımız e, Kraken'di. Üçüncü olayımız da bizim coin mühendisinin olayı arkadaşlar. Şimdi coin mühendisi diyor ki kardeşim benim başıma e, büyük miktarda çalınan sim kartım kopyalandığı için başıma büyük bir olay geliyor. Paralarım gidiyor ama bazı fenomenler diyor, e, muhtemelen Kripto Emre'yi kastediyor. E, bazı fenomenler bununla dalga geçiyor, inanmıyor, sahtekarlıkla suçluyor falan diyorlar. Şimdi e, ben coin mühendisinin videosunu izledim. Bir on yedi on sekiz dakikalık bir video yapmış. Tamamını sıkılmadan izlemeye çalıştım. Şimdi adam zaten psikolojikmen bittiğini söylüyor sürekli. İlk videoyu başlarken de şöyle bir şey söylüyor. Kardeşim ne kadar kötü insanlar var. Yani ben böyle bir olay yaşamışım ve bana böyle kötü yorumlar yapabiliyorsunuz diyerek kötü insanların olduğunu söylüyor. Babacığım yani ortalıkta çok fazla kötü insan olduğu için de insanlar bazen temkinli yaklaşıyorlar. Yani sen böyle bir olay yaşadın ama bu olay gerçekten yaşandı mı yaşanmadı mı biz bilemiyoruz. Yani sen daha iyi biliyorsun bu olayı. O yüzden herkese de güven olmuyor. Şimdi ben şöyle diyebilirim. Ya babacığım var ya dün akşam e, kumarda iki milyar doları yedik ya Elon Musk'a. Şimdi ben bunu söyleyebilirim. Çok üzgünüm. Bunu da diyebilirim. Ama ne kadar doğru? Şimdi biz bunu bilmiyoruz. Sen böyle bir olay yaşadığını söyledin. Doğrudur. E, geçmiş olsun. Allah kimseyi yaşatmasın. Sonradan da haber gelmeyince bazı insanlar eleştirmiş olabilirler. Fakat bu sana kötü dediğimiz için değil. Ortalıkta herkes e, kötülük çoğunlukta olduğu için sürekli e, aklımıza bunlar da geliyor arkadaşlar. O yüzden coin mühendisi burada hile yapmıştır, yalan söylüyordur. Böyle bir iddiamız yok. Ama olay neyse onun cevabını duymak istiyoruz. E, bu olay ne oldu, nedir? Adamın sim kartını kopyalamışlar ve bütün parasını, borsalarındaki paralarını e, ne diyelim e, maillerine, Gmail'lerine ulaşıp, telefonun bilgilerine ulaşıp e, bütün borsalardaki paralarını e, çökmüşler arkadaşlar. İşin o, o, özeti bu. Fakat benim kıvırcık aklımın almadığı kardeşim ben bile üç kuruş paramla e, kalkıp da bütün paramı borsalarda tutmuyorum mesela.
Benim borsalarım giderse gitsin mesela, hiç umurumda olmaz yani. Şu anda benim Binance borsamı alsalar alacakları üç beş paradır gibi en fazla. Hadi diyelim ki gittiler M X C'yi aldılar. Allah bereket versin işte birine e, birazcık bone faydamız olmuş olur. Ama onun haricinde ben zaten yüklü miktarlarımı borsalarda tutmuyorum. Yıllardır sen e, bizlere, dünyaya, Türkiye'de e, kaç yıldır güvenlik, MetaMask, e, borsa güvenliği, telefon güvenliği, bunlarla alakalı videolar yaptın. Normal piyasanın haricinde bu kadar videolar yaptın. Üzerine kalkıp da senin borsalarda bu kadar paranın olması, soğuk cüzdanlarda hiç paranın olmaması e, benim aklıma kuşku düşürüyor. Sen yalan söylüyorsun falan demiyorum kimseye ama benim aklıma kuşku düşürüyor arkadaşlar. Ben şimdi burada size ne diyorum? Soğuk cüzdan, MetaMask bunları kullanın diyorum. Sonra diyorum ki arkadaşlar Binance'daki bütün param kayboldu. Bütün mal varlığım gitti. Şimdi dersin ki kardeşim yıllardır o zaman sen bize ne soğuk cüzdan konuşuyordun, MetaMask kullanıyordun, konuşuyordun. E, borsa, sen de borsada tutuyormuşsun. O zaman sen zaten söylediğini yapmayan bir fenomensin diye eleştiri almam lazım. Tamam. Yani kimseyi eleştirmiyoruz ama bir ortada yanlışlık var. Bence e, burada acemilik olduğu kanaatindeyim. İkinci taraf, kardeşim ne kadar paranız olursa olsun, benden de arkadaşlar burada beni izleyen herkese tavsiyem, en yakınınızdakine bile, babanıza bile, annenize bile, eşinize bir kısmını söyleyin. Hepsini söylemeyin. Yani bütün bakiyenizi sadece siz bilin. Bu çok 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 önemli. Çok fazla bu konuyla alakalı şeyler, olaylar yaşadık. O yüzden arkadaşlar ne kadar paranız var? bir milyon dolar mı paranız var? Kardeşim piyasada bunu elli bin dolar diye söyleyin. Ne olur ne olmaz. Abi ben eşime çok güveniyorum. Ya, tamam, tamam babacığım güven. Çocuğuma çok güveniyorum. Tamam güven. yirmi yaşına otuz yaşına geldiği zaman parayla ona bir iş kur. Tamam. Ama gerçek miktarını sizden başka kimse bilmesin arkadaşlar. Ee, yani anne baba arkadaşlar anladım da eşimize kardeşim bu olaydan dolayı bile duyduğumuz tatsız olaylar var. Tamam. O yüzden bu güvenlik tarafı önemli. Ne kadar paranız var? yüz bin dolar mı? Etrafta on bin dolar diye dolaşın. Boğaya girildi, çok para kazandınız. Bu yüz bin dolarınız işte bir milyon dolara yükseldi. Sen diyeceksin ki kardeşim yanlış hata yaptım. Benim on bin dolarım elli bin dolar oldu deyin. Tamam. Yani e, miktarı azal. Abi yalan mı söyleyelim? Yalan söylemiyorsun abi. Güvenliğini sağlıyorsun. iki F A <laughs> Authenticator korumanı kendin yapıyorsun arkadaşım. Tamam mı? E, on bin dolarlık cüzdana da şimdi kalkıp da kimse bulaşmak istemez. Ama bir milyon dolarlık bir cüzdan olduğu zaman e, bulunduğunuz yerdeki az buçuk e, İllegal insanların bile dikkatini çekersiniz. Yapmayın. Tamam. Bu da önemli. Son olarak da bizim Bone transferi yapıldı. Ee, nereden yapılmış? Binance cüzdanına on yedi bin dolarlık bir Bone transferi yapılmış on dokuz saat önce. Nedir abi bu işin aslı astarı? Yani buradan bir Binance listelemesi Bone'de gelir mi? Sanmam abi yani. Yani şu anda Bone'yi mesela niye listelesin? Bak Bone'yi küçümsemiyorum arkadaşlar. Ama ben borsa olduğumu düşünüyorum. Binance borsasıyım ve bir kripto parayı e, listelemek istiyorum. Listeleyeceğim. Niye listelerim? Kardeşim para veriyor mu? Yani bir milyon dolar versin mesela e, Shiba ekibi Bone listelenmesi için bir milyon dolar verirse, bilmiyorum fiyatlarını bilmiyorum bu arada. Belki parasız listeliyordur ama bir milyon dolar verirse muhtemelen Binance borsası bunu listeler. Ki dört milyar dolar para var, bunu bir yerden çıkartmak lazım. Bu. Diğer taraftan Bone'de bir hype var mı? Yani al, sat, ticaret, e, böyle bir şey var mı? Yok. E o zaman bir kripto parayı durup dururken niye listelesin? Yani Kusama'nın e, kara kaşı kara gözü için mi listelesin? Niye olsun böyle bir şey bilmiyorum. Ha, on yedi bin adet Bone'ydi herhalde veyahut da on yedi bin dolarlık bir Bone e, bu cüzdana, Binance on dört cüzdanına gidiyor. Ama Binance otuz iki cüzdanından da geri çıkıyor bu arada bu boneler. Daha sonra bu da ShibaSwap Bone e, hangi cüzdana gidiyor? yüz on beş bin dolarlık başka bir cüzdana bu boneler geçiyor arkadaşlar. Tamam. Yani şu anda Binance borsasında değil. En son yirmi sekiz dakika önce, pardon yirmi sekiz dakika demeyelim arkadaşlar. Evet, sekiz saat önce bu Binance borsasında görülen bu boneler e, an itibariyle ShibaSwap'a geçmiş durumda. Tamam. Onun da işin aslı astarı budur. Ekstra bir iki video daha yapacağım. Yani böyle bilgilendirme videoları yapacağım. Ama bunlar çok önemli olduğunu düşünüyorum. yirmi dakikanızı aldım. Kusura bakmayın. Ee, bir iki gün içinde L iki, Layer ikilerin karşılaştırmasını yapacağım. Daha sonra da yine böyle kazandırabilecek düşük market cap'li kripto paralardan bahsedeceğim. Özellikle P A V hakkında sorular geliyor. Bu P A V'ı da e, ekstra değerlendireceğiz arkadaşlar. Birazcık düşmüş. Alım fırsatı mı değil mi? Buna bakacağım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Yatırım tavsiyesi değil, böyle piyasanın genel bir fotoğrafını çekmeye çalıştık sizlerle. Değerli yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Sohbet kısmında sonradan kayboluyor ama e, yorum kısmından belirtirseniz e, ilerleyen süreçte de vaktim olunca tekrar izlemeye çalışırım. Bana katlandığınız için, bana değer verdiğiniz için hepinizi seviyorum. Cüzdanlarıma ulaşmayın lütfen. üç kuruş para kazanmışız zaten. Babacığım, e, kediye köpeğe mama alacağız. O yüzden e, beni hacker, hacklemeyin lütfen. Bunun haricinde dua edin yeterli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Artık su içiyoruz. Bir ara Ee, bir şeyler almıştık, mesajlar vermeye çalıştık ama şu anda su içiyoruz arkadaşlar. Tamam. Ee, boğalık bir iki yüz elli bin dolara gidiyoruz gibi bir durum şu anda söz konusu değil. Bone'ye özel de bir tane video sözüm olsun. Yakında bu hafta içinde yapacağım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlulukla, sağlıcakla, huzurla, pumpla kalın.